Bayıldım bayılacağım. Çok az var. Üfleyemem abi. Şu an üfleyemem abi. Düştüm düşeceğim abi.
Siz neyi çekiyorsunuz?
Siz neyi çekiyorsun abi?
Neyi çekiyorsunuz?
Neyi çekiyorsun abi?
Hayırdır, neyi çekiyorsun?
Neyi çekiyorsun oğlum? Bak ekmek
Uzaklaş. Basın kartın nerede? Göster basın kartını. Dava edeceğim, izin vermiyorum. İzin vermiyorum. Çekebilirsin. Polisler de bana bağırdılar, alkollü olduğunu iddia ediyorlar. Alkol.
Arkada.
Siz devletin hep böyle bir belge.
Abi kaçmaya çalıştılar oradan ileri doğru. Sonra polisten geri geri kaçmaya çalıştı. Polis önünü kesince.
Haksız yere bak, bu adamlar görevini yapıyorlar. Bu adamlar kaçıyordu, bu adamı da önünü kestiler.